Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Sıfır ve ikinci otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Evet arkadaşlar, Ekim ayının ard arda zam yapma şampiyonu bir kere Renault açık ara 3. zammını yaptı. Bizden kaçmaz arkadaşlar. 28 Ekim itibariyle 3. zammını da yaptı. Dilerseniz son detaya hep beraber bakalım ne kadar zam yaptı. Clio cephesiyle başlayalım arkadaşlar. Bas paket 1.0 65 beygirli Clio Ekim başında 178.000, Ekim'in ortasında 25'ine doğru 183.900, şu an 190.000 lira arkadaşlar. Şu an 6.100 TL zam yaptı. Toplamda arkadaşlar 12.000 TL zam yaptı Ekim ayında Clio bas pakette. 1.0 100 beygirlik olan model arkadaşlar şu an 203.000 liradan 209.900'e 6.900 TL zam geldi. Tabii ki Ekim başına 197.000 liraydı. Şimdi 209.000 oldu. Toplamda da yine 12.000 lira zam. Xtronic otomatik 90 beygirlik Joy paket arkadaşlar Ekim başında 207.000 liraydı. Şu an 212.000, özür diliyorum 219.000 TL arkadaşlar. Bir önceki zam oranla 7.000 TL zam yapılmış. Toplamda yine gördüğünüz gibi 13.000 TL'lik bir zam var. Touch paket Xtronic 222.900'den 229.900'e 7.000 TL'lik zam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkon pakete baktığımız zamansa aynı aracın 238.000 liradan 244.900'e yine 7.000 TL'lik zam olduğunu görüyoruz. Yani Clio arkadaşlar şu ayın 25 ya da 24'üydü yanlış hatırlamıyorsam zammıyla arada 5 günlük 4 günlük bir zamla ortalama 6.000 lirayla 7.000 lira arasında zam güncellemesi yapmış. Bunu buradan görürüz. Eski fiyatları da söyleyeceğim ama çok kafa karıştırmak istemiyorum. Bu üçüncü güncelleme olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Tayland cephesiyle bakalım. Tayland 1.0 65 beygirlik bas paket arkadaşlar en son 187.000 liraydı. Şu an 194.900 oldu. 7.900 TL'lik bir zam olduğunu görüyoruz. 1.0 turbo 100 beygirlik olan modeli 210.900'den 217.900'e arkadaşlar 7.000 TL'lik zam. Turbo Xtronic 90 beygirlik Joy 218.000 liradan 224.900'e 6.900 zam. Aynı aracın Touch paketi ise arkadaşlar 232.000 liradan 238.900'e 6.900 zam. Yani 6.900 ile 7.900 TL arasında bir zam olduğunu görüyoruz. 5 günlük süre zarfında. Tabi daha önceki zamlarla birlikte arkadaşlar 10-15 bin lira civarındaki rakamı buluyor Ekim ayındaki toplam zamma. Şimdi Captur cephesine geçelim. Captur cephesinde arkadaşlar şu an Touch paket 1.3 140 beygirlik olan EDC paketin fiyatı 369 bin liradan 381 bin liraya çıktığını görüyoruz. 12 bin TL zam olmuş arkadaşlar. Aynı aracın ikon paketi ise 398 bin liradan 409.900 TL'ye yine 12.000 TL zam. RS Line ise arkadaşlar 408.900'den 420.000 liraya 11.100 TL zam olduğunu görüyoruz. Yani 11.000 lirayla 12.000 lira arasında Captur cephesinde zamlar karşımıza çıkmış arkadaşlar. İsterseniz Megane'a bakalım. Megane'ın başlangıç paket 1.340 beygirlik Joy paket manuel en son zamla birlikte arkadaşlar 241 bin liradan 249.900'e çıktığını, 6.900 TL zam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu son 3 günlük ve 5 günlük süre zarfında yapılan zam. 1.340 beygirlik aynı aracın otomatik şanzımanlısı ise 265 bin liraydı. Şu an %80'lik dilime girerek artık 327.900'e çıktığını görüyoruz. 62.900 TL'lik bir zam var. Joy 1.5 EDC 115 beygirlik olansa arkadaşlar 357 bin liradan 377.900'e 20.900 zam. Joy 1.3 Comfort 140 beygirlik olan model ise arkadaşlar 246.900'den 255.900'e 9.000 TL'lik zam olduğunu görüyoruz. Joy 1.3 EDC 140 beygirli ise aynı aracın otomatiği arkadaşlar 322.000 liradan 332.900'e 10.900 TL zam olduğunu görüyoruz. Joy Comfort 1.5 dizel 115 beygirlik EDC şanzıman 361.000 liradan 383.900'e 22.900 zam. Touch paket 1.340 beygirlik EDC şanzıman 360.000 liradan 380.900'e 20.900 zam. Touch paket 1.5 dizel 115 beygirlik EDC 410.000 liradan 417.000 liraya 7.000 TL zam. İkon pakete baktığımız zaman arkadaşlar iki paket var. 1.340 beygirlik EDC 410.000 liradan 429.900'e. Dizel paket ise arkadaşlar 427.900'den 447.900'e, ikisinde de 19.000 TL civarında bir zam olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar Megane cephesinde 6.000 TL ile 80'lik dilime girdiği için 62.900 TL arasında zam var ama ortalama zamlar 20.000 TL civarında olduğunu görüyoruz. Yani 3. zammını da yaptı Renault. Kasım'ın 1'i itibariyle yine zam yapacaktır. Büyük bir ihtimal bu duruma devam edeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.